Çekiyoruz. İsmim birazcık garip olabilir. Kusura bakmayın onun için. Yani e, malum daha yeni başladığım için bilmiyorum oyunun nasıl bir şey olduğunu. Hmm, Brookhaven vardı yanlış hatırlamıyorsam bunda. Brookhaven ya da böyle bir oyun oynayalım. Gelişmiş miyim bilmiyorum. <coughs> Kusura bakmayın, birazcık hastayım. Yani malum. Yardım et Tanrım, çok yaralandım. Girmesini bekliyorum. Videoyu bazen beğenmeyenler oluyor. Onlara da lütfen beğenirsiniz. Hayalimi gerçekleştirmek istiyorum. Hatta yüz abone olsak bile kâr benim için. Yardım et Tanrım. Çok birazcık bu oyun sıkıntılı herhalde, beklememiz gerekiyor. Ben bekleyip geliyorum. Evet arkadaşlar. Girmedi hala, çıkmak zorundayım. Ha, girdi. Ne güzel bir oyun ama. Evet, bende var mıydı bir şey ya? Hmm, güzel şey. Ana, ben bu oyunu oynamışım. Sizde çıkayım arkadaşlar. Ben buradaki herkesi yendim ama. Yarışayım hatta. Sevecek sandım. Çok kolay benim için. Geliyorum, en sondakine gidiyorum. Bunu bile yenerim ben. Kusura bakma arkadaşlar, ben bunu oynamışım. Öncelikle özür diliyorum. Ben çıkacağım. Şimdi hmm, bu oyunun ismini merak edenler olursa ben göstereceğim şimdi. <coughs> Hmm. Dur ben size oyunun ismini mi gösterecektim ya? Ee, ismi böyle Kol Güneşi Simülatör. Burada bekleyeyim biraz. Evet, bitti. Hadi Brookhaven'a girelim. Nasıl bir güncelleme geldi. Karakter bu, bu gerçi yani <coughs> İnşallah telif yemeyiz arkadaki şarkıdan ya. Benim karakterim bu değildi ama. Güzel lan güzel. Benim karakterim böyle değildi ama. Kim oynuyordu bu karakterle? Of. Tövbe estağfurullah. Bakmayın, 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 bakmayın. Evet arkadaşlar. Karakteri siz bakmayın. Karakterim güzel mi? İnternet kötü. Hiçbir şey yüklenmedi daha. Yüklen, yüklensin geleceğim. Öylesine. Şuradan şöyle. Hop. Of. Of. M. Nokta Yiğit Bilen. M. Nokta Yiğit Bilen. Evet arkadaşlar, kusura bakmayın, internet çekmiyor. Sizi iletiyorum şu an. Ee, bugünlük videomuz bu kadar olsun mu olmasın mı? Hadi olmasın ya. Hadi gezelim. Ee, şuradan hemen. Sinirim bozuldu ya şu karakterin yüklenmemiz. Anne videolarımı gördün mü?
Bak anne, M nokta Yiğit büyük Bilal. Bekleyin, geliyorum arkadaşlar. Geldim arkadaşlar. Bugün yani özür dilerim, internetim yüzünden oynayamıyorum. Hadi görüşürüz. Bay bay.